Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizin için çok araştırdım ve sizin için Wolfteam hilesi buldum. Önce bir şu odadan çıkarım. Odaya tekrar gireceğim arkadaşlar. Yani, yani sizin için araştırdım ve buldum. Araştırdım, buldum. Araştırdım, buldum. Araştırdım, buldum. Araştırdım, buldum. Neyse, bu kadar çok salaklığa gerek yok. Çünkü tam bir salağım ben. Bütün her şey bitmiş böyle. Korkması dedik. Bütün her şey yani sıfır. Sıfır kaldı. Şimdi ben e, bende şu an Ghost Hack var arkadaşlar. Beni göremeyecekler ezikler. Başlayalım. Beni görüyor musun kanka? Bak. Şöyle. Ödüm koptu lan. Anasını sattım çocuğu. Az bende de hile var. Ben var mı söyleyecek olan diyor. Ya bir git ya. Hemen kick diyor. Anasını sattım çocuğu. Hayvan. Böyle insanların bir ağzını edeceksin var ya, öf öf böyle. Ağızlarında bir şey kalmayacak düşünün beyler. Yeah, kokteyl koşma. Nereden geldi lan? Skorla kazan etkinliğine bir girelim. Ne varmış? Bir işe yaramayan şeyler varmış. Ee, tamam kardeş, tamam. Girelim şu şey kokteyl koşma. Abi şundan güzel bir dövme yok. Yani benim şeyimde ondan güzel bir dövme yok. Bence yani. Bu millet hileye ya yanlış yazmışım. Şuralara gitmiş yazılara. Bu millet hileye direnecek yazıyordu ama ben de hileyim şu an. Ya Allah'ım ya bir gir lütfen ya. Allah'ım yapma lütfen. <laughs> O kadar envanterimi hazırladım. Allah cezanızı versin. Abicim bakın. Sakın on sekiz odalara girmeyin, tamam mı? İlla bir iki tane hile oluyor. Bunlardan biri de benim. Canlı ve dahi seri. Çok dahisin. Smoking you do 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 do.
Allah'ı olan biri çıksın şuradan. Burada da insanlar var. Hem de hileli.
Ben o
Ya o beyler bakın. Lütfen artık girin yani şuraya. Tamam hadi Rus'a girelim. Abicim ya üst kodu. Olmaz. No. Öf, beyler öf.
Yapraklarda ne zaman patlamaya başlıyor?
Sıkıldım sıkıldım. Gerçekten şu an sıkıldım. Şu an itibariyle. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Barutla patlayalım hadi gelin. Çıkın da şu odadan barutla patlayalım hadi ya. Heh be eh be. Bir dakika arkadaşlar. Hilede ben özelleri açmış mıydım? Özelleri oh açmışım ya. Basit aramayı açmadım arkadaşlar. O kadar da hile olmayayım yani. Basit aramayı açmayacağım. O kadar da hile olmak istemiyorum. İnsanların yani bir hakkı var. Daha önce çünkü ben de yaşadım. Bu yüzden hile kullanmak istemiyorum. Asla hiçbir şekilde. Ya ben niye abi ben gerçekten yani gerçekten bir gerizekalıyım. Ben size bunu söylüyorum. Bakın. Abiniz olarak bunu söylüyorum. <laughs> Abicim ben tam bir gerizekalıyım gerçekten. Böyle. Ve özel, açılı özel, hadi özel. Hadi özel be. Kırmızı özel açılmadı beyler. Ama herkesi görebiliyorum za. N M S P style'da. Selamünaleyküm hayırlı işler. Hop, gelir misin kardeş? Gelir misin? Log verdi. Gel kardeş, gel buraya, gel buraya, abine gel abine. Bir dakika ben bir hilelere tekrar bakmalıyım.
Nereye?
Sınırsız kutulu Gosek, Gosek çalışmıyor. Yeşil oda. Sınırsız mermi. N M S P. Abi wall shot açmamışım. Abi wall shot açmamışım. Bir de Wolfteam'i neden sandbox'ta çalıştırdım ben? Of, tam bir salak.
Ben hatta tekrar baştan baştan Wolfteam'e. Arkadaşlar bu elden sonra Wolfteam'i açıyorum. Bir de şu an C P hack var. Size söyleyeyim bunu. C P hack. Özel olarak hazırlattırdım adamı. Bakın süper jump bir de. Hiç zıpladığımda fark ettiniz mi bilmiyorum ama hayvan gibi zıplıyorum. Böyle tekrar bir göstereyim ben size onu.
Sipariş verdim. Tamam efendim.
Da, hop.
on beş lira
Görüyor musunuz? Normal kurt böyle zıplıyor. Böyle zıplıyor. Ana dur. Çalışmıyor sanırım jump. Yok, biraz daha fazla zıplıyor. Biraz ama biraz yani. Adam sanırım açıları ayarlayamadı. Arkadaşlar bakın C P azalmadı. Sanırım, bilmiyorum.
Ayrıldık, ara başladık.
Ya bu hileyi ben hiç bilmiyorum ya.
Abi, yeğen, oğlum beraber Ankara bu işte başarılı olması gerekiyorsa dediğimiz araba
Bana adam gibi bir hile olayım lütfen. Hayatımda ilk kez hile kullanıyorum. O da yani sadece name E S P çalışıyor.
gerekiyor. Biz bunu farkına vardıktan sonra
Neyse, bunları görmek değildir.
sorumlu olduk. Ürün işte imalathanemizden sorumlu olduk. Ürün kalıphanemizden sorumlu olduk.
Abi ben wall shot atacaktım ya. O kötü oldu.
Başarılı olarak işimize olarak
iki çarpı wall shot atacaktım böyle. Ee, adamları şey ta ebesinin gözünden vuracaktım böyle.
Gerektiren bir meslek.
Arkadaşlar bu arada e, ben gerçekten yani hile yazılımcısıyım.
Biz de çalıştığımız sorumlu
Size bunu söylemek istedim. Hile yazılımcısıyım arkadaşlar. Az çok biliyorum yani bu hilelerin nasıl yazıldığını. Az program yazılımcısıyım. Bu hilelerin az çok nasıl yazıldığını biliyorum arkadaşlar. Ee, adamlar e, şey kullanıyorlar. Hani bug'lardan yararlanma gibi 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 şeyler kullanıyorlar.
Saygımızdan, sevgimizden dolayı.
Bazıları e, Joy Game serverlarına girmeye çalışıyor. O arada e, o hileyi kullanan arkadaşlar log yiyor. Öyle öyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü şeyler var arkadaşlar. Yani ben size anlatsam, saysam saysam bitmez arkadaşlar. Düşünün. Bitmez yani. Şimdi ben bir ofisimi kapatıp açacağım. Kardeşim kapat lütfen. Tüm pencereleri kapat.
Esnaflık dersi veriyor. İşçilik dersi veriyor.
Arkadaşlar bunu
Müşterinin vakti saati yoktur. Her vakitte, her saatte gelebilir. Dolayısıyla biz de her vakitte, her saatte onu en özel şekilde karşılamalıyız.
kapatmanın tek yolu şu ama kapanmıyor şu an. Oha, hayvan gibi olmuş. Hayvan, oha oha. Uf. Yok lan. Oğlum bu ne? Lan. Lan oğlum.
Uğur taktı, uğur taktı, futboldan da atıldı.
Yuh, gerçekten yuh.
Olmadı, kendine.
Ben kapan. Kapanmıyor. Kapanmıyor. Arkadaşlar ilk bölüm böyle olsun. Ben bir videoyu bitireyim, tekrar seri yeniden başlatayım. O zaman açıyorum. Hadi bay bay.